Merhaba İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar. Eylül iki bin yirmi dört etkilerine dilerseniz hep beraber bakalım. bir Eylül tarihinde görmüş olduğunuz Uranüs on ikinci evinizde e, Boğa burcunda retro hareketine başlayacak. yirmi üç dereceye kadar gelecek, sonra tekrar ileri hareketine başlayacak otuz Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren. Uranüs biliyorsunuz jenerasyon gezegenidir. E, etkilerini her zaman hissedeceksiniz manasına gelmez. Daha çok tetiklendiğinde, transit aldığında etkilerini hissederiz biz. E, dolayısıyla burada gezegenleriniz varsa da karşıt evde kare açı oluşturan vesaire eğer kontak kuruyorsa e, transitlerle beraber o zaman daha çok hissedebilirsiniz buradaki retro etkilerini diyebiliriz. E, şimdi e, Uranüs biliyorsunuz başlatmış olduğumuz yeniliklerle alakalıdır. Özellikle on ikinci ev konuları üzerinden e, bir yenilik e, düşündüyseniz daha öncesinde bunlara dair tekrar eden süreçler ya da tekrar ilgilenmeniz gereken durumlarla karşı karşıya kalabileceğinizi gösterir. on ikinci ev özellikle böyle uzaktan e, e, erişimle yürütmüş olduğunuz işleri gösterir. E, Uranüs de e, dijital e, platformlar ve teknolojiyle alakalı konuları ifade ettiği için bunlara dair tekrar eden durumları gösterebilir. E, ya da hem ruhsal sağlığınız ya da e, hem e, normal sağlık problemlerinizle alakalı e, bir tedavi tanı sürecini başlattıysanız bunlara dair tekrar eden durumlar yaşanabilir. Yine hamilelik süreçleriyle alakalı bir yeni bir tedaviye başladıysanız vesaire bunlara dair e, dediğim gibi tekrarlar oluşabilir. Uzaklarla ilgili konuları gösterir. Deniz aşırı ülkelerle özellikle dijital platformları kullanarak yapmış olduğunuz işler varsa yine bunlara dair tekrarlar olabilir. E-ticaret yapıyorsanız, sanal alem üzerinden bir iş yapıyorsanız vesaire. Özellikle bu konularla çok ilgili olabilir. Ya da Uranüs ifşaları gösterir. on ikinci ev geçmişimizle alakalı konuları ifade ettiği için ya da uzaklarda yaşayan kişilerle olan e, bağlarımızı temsil ettiği için bunlara dair bilmediklerinizin ortaya çıkması e, ya da bir anda şok edici gelişmelerle karşı karşıya kalmanız e, gibi durumlar olasıdır bu retro boyunca diyebiliriz. E, hazır jenerasyon gezegenlerinden bahsetmişken yine bir Eylül tarihinde başka bir jenerasyon gezegeninde e, retrosu oluşacak. Görmüş olduğunuz Plüton'un da sekizinci evinizde Oğlak Burcu'nda retro hareketi e, oluşacak. E, Plüton da jenerasyon gezegeni yine tetiklendiğinde etkilerini hissederiz. Burada analitik derecelerde olduğu için biraz dikkat etmekte yarar var. Son kez aslına bakarsanız Oğlak Burcu'nda bir transit olacak. Sonra kalıcı olarak Kova burcuna geçecek. Burada dediğim gibi analitik derecelerde olacak on dokuz Kasım tarihine kadar. Dolayısıyla dikkat etmek gerekiyor. Eğer hani kontak kuracak gezegenleriniz varsa biraz böyle krizlere sebep olabilir. Dikkat etmekte yarar var. sekizinci evinizde gerçekleşecek. Burası ortaklaşa finansal konularla alakalıdır. İşte miras üzerinden, eş üzerinden, ortaklık üzerinden, nafaka vesaire bu tarz üzerinden kazançlarınızla ilgili bir takım krizlere sebep olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ya da burası bütün borçlarımızla alakalıdır. Bankacılık faaliyetleri ya da elden almış olduğunuz borçlarla ilgili gündemlerinize dair Bir takım güç çekişmeleri ya da sorunlar çıkaran kişilerle karşı karşıya kalmanız manasına gelebilir. Ve yine burası sağlık sorunlarımızla ilgilidir. Cerrahi müdahale gerektiren sağlık sorunları ya da ruhsal şifalanmayla alakalı bir takım konularla ilgili bir tedaviniz ya da bir süreciniz, gündeminiz varsa bunlarla alakalı revizasyonları gösterebilir ya da planlarla ilgili bir takım değişiklikler olabilir. Plüton biliyorsunuz değişim ve dönüşüm yaratan, daha doğrusu değişim ve dönüşüm yaşadığımız konularla ilgili durumları temsil eder. Dediğim gibi burada bazı planlar değişebilir, bazılarını tekrar revize etmek durumunda kalabilirsiniz. Özellikle finansal konular, borçlarınız, sağlık sorunları, ruhsal sorunlarımız ve hayatımızda değişiklik, değişiklik yaratmak istediğimiz ne varsa bunlara dair konular. Ve aynı zamanda hem burada sekizinci evin hem de on ikinci evin tetiklenmesi, gezegenleriniz varsa yine geçmişe dair bir takım sırların ortaya çıkması manasına gelecektir sizler için. Bunu da hatırlatmış olalım. Evet, şimdi geçelim bir diğer önemli etkiyi asıl bu görselde e, anlatmak istediğime. E, görmüş olduğunuz on bir derecede dördüncü evinizde üç Eylül tarihinde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar biliyorsunuz yeni başlangıçları gösterir. Burada dördüncü ev konuları üzerinden hayatınıza girecek yeni bir e, gelişme var diyebiliriz bu üç Eylül tarihindeki yeni ayla beraber. Dördüncü evinizde gerçekleştiği için e, taşınmak gibi bir gündeminizi, e, gündeminiz olabilir. Komple evinizi taşıyabilirsiniz ya da yeni bir ev alabilirsiniz. Bunu gösterebilir. İlla ev olmak durumunda değil, bir taşınmaz mal alabilirsiniz. Araba olabilir, işte gemi olabilir. Artık sizin bütçenize bağlı bir arazi olabilir, arsa vesaire. Bunlara dair bir taşınmaz e, alabileceğinizin göstergesi olabilir. Ya da bunu satabileceğiniz, elden çıkarabileceğiniz manasına da gelebilir. Evden çalışarak bir iş yürütebilirsiniz ya da, ya da öncesinde bunlar, bu şekilde bir işiniz varsa buna dair yeni bir gündeminiz, imzanız olabilir. Bunu da gösterebilir. Ya da evinizin e, mobilyalarını değiştirmek, eşyalarınızı değiştirmek e, ya da evinizde bir tadilat yaptırmak manasına gelebilir. Aile içerisinde bir kutlama, bir organizasyon da olabilir. Ya da siz, direkt sizin kendi ailenizi kurmanız adına bir girişiminizin olabileceğini de gösterebilir. Yani e, evlenmek için ya da sözlenmek için işte bir araya gelmek, ailelerin tanışması vesaire, böyle bir mesai, e, e, bir e, aile içerisinde bir aktivite vesaire, e, bunların yaşanabileceğini e, gösterir. E, yine dediğim gibi sizin sizin de e, sizin hayatınızı ilgilendiren e, bir durum neticesinde e, bunu yaşatan siz de olabilirsiniz aile içerisinde. E, bunu da eklemiş olalım. Başka söyleyebileceğimiz burada yurt dışı işler yapıyorsanız yurt içinde bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz. Aile içerisinde bir sırrın ortaya çıkması ya da memleketinizle alakalı bir durum, onunla ilgilenmeniz gereken bir durum ya da aile büyükleri ve sağlığı, onların hayatıyla alakalı ilgilenmeniz gereken bir durum vesaire gibi durumları ortaya çıkartabilir. Bu yenilik biraz böyle zorunlulukla hayatınıza giren bir yenilik gibi görünüyor.
E, görmüş olduğunuz gibi çok fazla tek kare açı kalıp var, karşıt açılar var. E, daha sonra işte Satürn'le de karşıt açılar oluşacak vesaire. Daha çok böyle zorunluluktan doğan bir yenilik gibi. Örneğin işte iş yerinizdeki şubeniz değişiyor, başka bir yere taşınıyormuşsunuz gibi. Ya da işte aile büyüklerin sağlığıyla alakalı bir durum gerçekleşiyor. Belki işte hastanelerle alakalı bir e, trafik var, onunla ilgilenmeniz gerekiyor gibi. Yani ailede böyle yaşlı kişilerin hayatıyla ilgilenmeniz gereken durumlar da yaşanabilir. Bunu gösterebilir. Ya da devlet ve yasalarla alakalı bir durum olabilir. E, bununla işte işte tapuyla ilgilenmeniz gerekebilir. Bir yasal bir süreç vardır. E, bir hani resmi bir başvuru vesaire, bununla ilgilenmeniz gerekebilir bu gayrimenkullerinizle alakalı vesaire. Bunlara dair gündemlerinizin olabileceğini gösterir. Dediğim gibi biraz gergin etkiler altında, biraz böyle baskı, biraz da zorunluluktan e, hayatımıza girecek bir yenilik e, olacak gibi e, görünüyor. Bu yeni ay bir kez daha hatırlatmış olalım. Evet, şimdi geçelim bir sonraki etkiye. Hemen sonrasında beş pardon dört Eylül tarihinde görmüş olduğunuz Mars ikinci evinizde Yengeç Burcu'nda transitine başlayacak. Hemen Mars'ın transitinin etkilerine geçelim. Dediğim gibi Mars ikinci evinizde Yengeç Burcu'nda olacak dört Eylül tarihinden itibaren. Mars ikinci evde sahip olduklarınız ve olmak istediklerinizin önemini artırır. Daha fazla para kazanmak ve daha fazla daha fazla şeye sahip olmak isteyeceksiniz. Hırslarınız da esas olarak para tarafından yönlendirilecek. Ne kadar çok paranız olursa o kadar çok kendinize güvenirsiniz. Bu geçiş sırasında maddi istikrarınız için daha fazlasını yapma, yapmaya istekli olacaksınız. Yeni iş görüşmeleri yapmak, daha fazla para kazandıran projeleri ve sektörlere yönelmek, mevcut projeleri hızlandırmak, mevcut gelirlerinizle ilgili yeni yatırım kanalları denemek ve ekstra para kazanmanın başka yollarını aramak gibi etkiler yaratır. Daha çok kazanmanıza ve değerinizi artırmanıza yardımcı olacak diploma ve sertifika almak gibi olumlu etkilere de neden olabilir. Ayrıca itibarınızın artması, onurlandırılmak, değer, değerinizin bilinmesi ve özgüven tazelenmesi gibi durumları da e, getirebilir. Olumsuz manada gerekli, gereksiz harcamalar, e, düşünmeden verilen borçlar, ödemekte zorlanılacak krediler almak, paranızın gasp edilmesi, para yüzünden insanlarla çatışmalar yaşamak, tadilat için para harcamak gibi etkiler yaratır. Paranız ve sahip olduklarınızla ilgili vereceğiniz her kararda acele etmeden enine boyuna düşünerek hareket ederseniz elbette sonrasında problem yaşamazsınız. Bunu da hatırlatmış olalım. Hemen sonrasında dokuz Eylül tarihinde görmüş olduğunuz Merkür dördüncü evinizde Başak Burcu'nda hareket etmeye başlayacak. Az önce bahsetmiş olduğum o yeni ayla beraber gelen ne varsa hayatınızda bunlara resmiyet kazandıracak, daha somut gelişmeler yaşayacaksınız manasına gelecek.
Ma, e, dö, e, Merkür dördüncü evde, çok pardon, ev, arsa, gayrimenkuller, taşınmazlarla ilgili yapılan alım satım işlemleri, evle ilgili tadilat yapmak, mobilya ya da dekorasyon değişimi için yeni eşyalar almak, taşınma kararı almak ve bunlarla ilgili işlemlerin, organ, işlemlerin organize edilmesi, evden çalışarak yapılan bir iş kurmak ya da böyle bir iş varsa yeni anlaşmalar yapmak, yeni imzalar atmak. Aile büyükleri, özellikle anne ve anne figürü taşıyan kişiler ve onların hayatı ya da sağlığıyla ilgilenmek, evlenmek için harekete geçmek, aile büyükleriyle tanışmak, aile içerisinde yeni kararlar almak, aileyle yapılan aktivitelere katılmak, çocukluk anılarımıza ilişkin bilgi almak, ailede bilinmeyenlerin ortaya çıkması, baba evi, memleketimiz ve atalarla iletişim ve bunlarla ilgili yeni haberler ve kararların ortaya çıkması, e, son olarak kabir ziyaretlerinde bulunmak gibi konuları ifade edebilir buradaki Merkür'ün transiti diyebiliriz. on sekiz Eylül tarihinde ise bir ay tutulması yaşayacağız. Görmüş olduğunuz yirmi beş derece Balık burcunda onuncu evinizde gerçekleşecek bir tutulma yaşayacağız. on sekiz Eylül tarihinde bir kez daha hatırlatmış olalım. Ay tutulmaları biliyorsunuz çok güçlü etkileri ortaya çıkartır. Bir finali anlatır. Etkilerini altı aya kadar hissedebiliriz. onuncu ev konuları üzerinden siz deneyimleyeceksiniz bu ay tutulmasını. onuncu ev konuları üzerinden bir konunun artık olgunlaşması, bitirilmesi, finalize edilmesi e, ya da artık belirginleşip ortaya çıkması ya da bazı kişilerin ya da durumların komple hayatınızdan çıkarılması manasına gelecektir. Şimdi neler olabilir? Bir kere onuncu ev bizim iş hayatımızı gösterir. Bir terfi süreciniz varsa artık bunun e, noktalanması, terfilik sürecinizin tamamlanması manasına gelebilir. Ya da eğitimle, eğitimle ilgili olabilir. Mesleki anlamda bir eğitimi tamamlayıp o e, statüyü alabilirsiniz. İşte ne bileyim doktor olmak, avukat olmak vesaire, o statünün artık sizin elinize geçmesi, yani o eğitimin tamamlanması manasına gelebilir. E, başka e, burada iş yerinize e, diğer hani noktalanma süreçleriyle alakalı örnek verecek, verecek olursak özellikle iş yerinizden yöneticiniz ayrılabilir ya da bir çalışma arkadaşınız ayrılabilir. Bunlara dair gündemleriniz olabilir. Ya da iş yeriniz değişebilir. Yeni bir yere atanabilirsiniz. Şubeniz değişebilir. Bunları da gösterebilir. Başka örnek verecek olursak burası aynı zamanda sosyal statümüzü de ilgilendirir. Evlenmek, sözlenmek, boşanmak vesaire böyle bir gündeminiz varsa bunların tamamlanması manasına gelebilir. Ya da anne olmak, baba olmak gibi bir gündemin artık e, tamamlanıp bitirilmesi anlamı, anlamı taşıyabilir. Ya da burası aile büyükleri, aile büyüklerinin sağlığı, onların hayatını ilgilendiren konuları temsil eder. Aynı zamanda eşin aile büyüklerini de temsil edebilir. Onlara dair bir konunun artık olgunlaşması, bitirilmesi, e, bir döngünün kapatılması manasına da gelebilir. Bunu da belirtmiş olalım. Burada aynı zamanda Satürn'ün olması daha çok böyle iş konularıyla alakalı belki bir Dönemin son bulması manasına gelebilir. Daha çok bu ihtimal e, e, ön plana çıkıyor. Elbette hani haritanıza göre şekillenebilir. Evlilik, söz, nişan gibi bir durum da olabilir. Hani o statüyü almanız manasına da gelebilir ama özellikle işinizle alakalı, işten ayrılmanız, iş yerinizden birilerinin ayrılması, bir işe, işle alakalı bir sektöre nokta koymanız, farklı bir alanda devam etme kararı almanız. Bazılarınız belki e, kendi işinizi kurmaya odaklanacak. Buna dair e, girişimler yaratacak. Özellikle Mars ikinci evde olduğu için kendi işinizi kurmak adına e, kendiniz artık patron olmak için bir adım da atabilirsiniz. Buna dair dolayısıyla buradaki geçmiş kariyerinizi noktalayabilirsiniz. Bunu da temsil edebilir. Ya da dediğim gibi bir sektör değiştirebilirsiniz. Farklı alanlara yönelebilirsiniz. Ya da iş yerinizden birileri gidebilir. Bunları gösterebilir. Dediğim gibi sosyal statünüzle ilgili olarak da sözlenmek, nişanlanmak, evlenmek, boşanmak, anne olmak, baba olmak gibi bir durumu tetikleyebilir. Hem e, e, burada dördüncü evin tetiklenmesi, arkasından onuncu evde bu e, tutulmanın yaşanması, bu alanlarla alakalı e, hayatınızda bir takım e, döngülerin başlaması, e, bazılarının da varsa öncesi varsa artık tamamlanması manasına gelecektir sizler için diyebiliriz. yirmi üç Eylül tarihinde ise e, Venüs Akrep Burcu'na geçecek. Görmüş olduğunuz gibi altıncı evinizde hareket etmeye başlayacak. Hemen onun etkilerine de değinelim. Venüs altıncı evdeyken meslektaşlarınızla ilişkileriniz gelişecek ve iş yerinde dostane bir e, atmosfer oluşacaktır. Anlaşmazlıklarınız varsa aranızdaki buzları eritebilirsiniz. Hizmet verdiğiniz ya da aldığınız kişi ya da kurumlarla daha uyumlu çalıştığınız bir dönemi işaret eder. İşinizle ilgili yaratıcı çalışmalarınızla üstlerinizin dikkatini çekebilirsiniz. Patronunuzun size terfi veya maaş artışı vermesi de mümkündür. İş ve iş koşullarınızla ilgili standartlarınız daha konforlu hale getirilebilir. Yapı ve düzenden daha fazla keyif alırsınız, daha mükemmelliyetçi olursunuz. Kar, karışıklık varsa işlerinizi topla, toplamaya odaklanırsınız. Çalışma ortamını eğlenceli hale de getirebilir ancak zorlu açılar da varsa üretkenliğin azalmasına ve motiva- motivasyon eksikliğine de sebep olabilir. O yüzden sınırları profesyonelliği aşmayacak şekilde belirlemek yerinde olacaktır. Sağlığınızı ve yaşam tarzınızı iyileştirmeye de katkı sağlayabilir. Son zamanlarda sağlıksız yiyecek, içecek ve maddeleri aşırı tükettiyseniz önlem alıp size uygun bir program hazırlamanıza katkı da sağlayabilir. İlişkiler bir mücadele alanına dönüşebilir. İlişkisi olmayanlar ise birine kolayca aşık olmayacaktır. Karşısına çıkan ilişki fırsatlarının kriterleri ve aynı mantıkta olup olmadığı önem kazanacaktır. Bu dönemde yeni ilişkiniz işiniz vasıtasıyla veya sizin onun iş ortamında bulunmanızla birlikte ortaya çık- çıkabilir. Bu kişinin, bu kişilerin mesleği beslenme, diyetisyenlik ve veterinerlik veya hizmet sektörüyle ilgili olabilir. Bunun dışında yeni bir evcil hayvan alabilir ya da evcil hayvanlarınızın sorunlarını çözüme kavuşturabilirsiniz. Özellikle burada belirtiyoruz, lütfen pet shoplardan hayvan almayın, evcil hayvan almayın.
Barınaklarda özellikle sahiplenmeyi bekleyen bir sürü evcil hayvan var. Oralardan alırsanız bizleri çok daha mutlu edersiniz. Bunu da hatırlatmasını yapmış olalım. Özellikle bu geçtiğimiz döngüde bunun önemi bir kez daha ortaya çıktı. Eğer düşünüyorsanız lütfen barınaktan sahiplendirilmeyi bekleyen hayvan dostlarımızdan sahiplenirseniz bizleri çok daha mutlu edersiniz. Evet, şimdi geçelim bir sonraki etkiye. yirmi altı Eylül tarihinde ise Merkür Terazi burcuna geçecek, görmüş olduğunuz gibi beşinci evinizde hareket etmeye başlayacak. Hemen onun etkilerine de değinelim. Ee, Merkür beşinci evde yeni bir ilişkiye başlamak, hamilelik haberi, ilk çocuğun hayatını ilgilendiren yeni gelişmeler, çocukların eğitimiyle ilgili yeni süreçler, hobileriniz ve yaratıcılıkla ilgili eğitimler almak ya da bu çalışmaları işe dönüştürmek, sanatsal bir meslekle ilgili eğitim almak ya da böyle bir mesleğiniz varsa yeni anlaşmalar yapmak, kutlama, eğlence, tatil, parti, sinema, spor, konser gibi hayattan keyif alınan aktivitelere davet edilmek ya da bunları direkt sizin organize etmeniz. Bunun dışında borsa, kumar ya da dijital paralar gibi risk içeren spekülatif konularla ilgili yeni bilgiler almak, danışmanlık vermek ya da danışmanlık almak, imzalar atılmak, belgeler almak gibi durumları da tetikleyebilir aynı zamanda. Şimdi burada bir konuya değinmek istiyorum. Biliyorsunuz burada beşinci evinizde Güney Ay düğümü var transit halinde. Şimdi ayın yirmi ikisinde Güneş de buradan e, e, burada e, transitine başlayacak. Sonrasında Merkür'ün de bu alana geçmesiyle daha somut net gelişmeler yaşayacaksınız diyebiliriz. E, dolayısıyla buradan e, gezegen geçen her gezegenin buradaki Güney düğümle teması da olacak. Ben şimdi onları tek tek e, tekrar e, yeni baştan değinmeyeceğim. Buna dair çok detaylı bir video çekip yayınlamıştım, e, yayınlamıştım şu anda kanalımda yayında. Onu izlemeyen arkadaşlarımız varsa mutlaka izlemelerini tavsiye ederim. Burada Güney düğümden işte Güneş'in geçmesi, Merkür'ün geçmesi, Venüs'ün geçmesi söz konusu olacak. Hepsini detaylı bir şekilde ben aktarmıştım. Burada daha genel anlatacağım. Ama izlemeyen arkadaşlarımız varsa kanalımda bulabilirler. Kuzey Ay düğümün Koç Burcu'na geçtiği, dolayısıyla Güney Ay düğümünde terazide olduğu etkiden bahsetmiştim. Bütün burçları detaylı bir şekilde tek tek çekmiştim. Oradan izleyebilirler. Şimdi burada bu güney düğümün e, e, geçtiği alanda bu transitlerin yaşanması, özellikle burada her ne yaşarsanız yaşayın karmanızla bağlantılı bir şekilde gerçekleşeceğini söyleyebiliriz. E, ya da geçmişle alakalı hesaplaşmalar, yüzleşmeler, e, bir takım e, ödeşmeler yaşayabileceğinizi söyleyebiliriz. Karmanızla ilgili olarak şunu söyleyebilirim. E, geçmişte iyi ya da kötü nasıl bir karma yaşattıysanız ona dair gelişmeler e, karşınıza çıkacaktır. İyi bir karma yaşattıysanız güzel etkiler alırsınız. Kötü bir karmanız varsa siz ne yaşattıysanız ona benzer deneyimler karşınıza çıkacaktır. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Ya da burada e, kaderinizdeki kişiyle karşılaşma, kaderin tezahür etmesi e, manasına da gelebilir. Yani geçmiş karmanızda, yani karmik bir ilişki, geçmiş e, yaşamlarda bir şekilde bağlantılı olduğunuz kişilerle karşılaşma manasına da gelebilir. Bunu da belirtelim. Ya da dediğim gibi geçmişe dair hesaplaşmalar gün yüzüne çıkacaktır buradaki etkilerle beraber. Beşinci evinizde gerçekleşecek. Özellikle karmik ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz. Kaderinizde olan kişiyle dediğim gibi az önce bahsetmiş olduğum karmaya dair etkiler e, devrede olacağı için bu e, hani sizi karmik olarak etkileyecek, çekim duyacağınız birisiyle tanışma manasına gelebilir. Ya da daha önce ilgi duyduğunuz birisinin, birisiyle yeniden karşılaşma, ona e, içinizi açmak, ilginizi söylemek manasına gelebilir. Öncesi varsa ilişkinizin evlilik teklifi etmek, evlilik teklifi almak ya da söz nişan gibi bir merasimin gerçekleşmesi manasına gelebilir. E, bu tarz gelişmeleri yaşayacaksınız beşinci ev konuları üzerinden ama dediğim gibi burası e, karmik görünüyor e, ve e, burada e, bazı kadersel gelişmeler, hesaplaşmalar, yüzleşmeler de söz konusu olacak. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Hemen sonrasında otuz Eylül tarihinde ise burada görmüş olduğunuz sekiz derecede e, Terazi burcunda e, Güneş ve e, Merkür'ün tam kavuşumu gerçekleşecek. Çok çok önemli. E, otuz Eylül'de gerçekleşecek ama Türkiye saatiyle bir Ekim'de çift sıfır sıfır dokuzda gerçekleşecek. Yani ilk dakikalarında. Özellikle e, dua, meditasyon, enerji çalışmaları, manifestler, imgelemeler vesaire e, bu tarz çalışmalar yapıyorsanız üç dört saat öncesi ve sonrasını kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Ankara'yı baz aldığımızda e, çift sıfır sıfır dokuzda gerçekleşecek. E, bu tarz çalışmaları bu saatlerin bu saatin e, üç dört saat öncesi ve sonrasında yaparsanız etkili sonuçlar alabilirsiniz. Şimdi burada özellikle Güney düğümde gerçekleşmesi bu kavuşumun, geçmişte hep ettiğiniz bir dua varsa, bir dilek varsa bunun kabul olabileceği manasına gelir. O yüzden çok çok kıymetli. Ya da geçmişte e, e, burası e, özellikle Terazi burcu adaleti temsil ettiği için geçmişte haksızlığa uğradığınız bir konu varsa burada e, adaletin yerini bulması, o hakkın size tem, e, e, teslim edilmesi ya da haksızlığa uğradığınız konunun ortaya <clears throat> çıkması manasına da gelebilir. Çok pardon. Bu anlamda çok kıymetli diyebilirim. Yani burada sizi kim haksızlığa uğrattıysa onun ortaya çıkması, bunu çok net bir şekilde görebilmeniz manasına gelir. Ee, ve dediğim gibi e, burada adaletin yerini bulması adına da bir takım net gelişmeleri gösterebilir. İşte e, bu durumun ortaya çıkması, buna dair belgeler, imzalar e, gibi e, durumları da tetikleyebilir aynı zamanda, bunu da belirtmiş olalım. E, aynı zamanda burada hani geçmişle alakalı bir yüzleşme, hesaplaşma var ama bir de yeni gelişmeler de var. Görmüş olduğunuz e, Kuzey Ay düğümünün yönetici gezegeni e, Mars'ı da ikinci evinizde e, Sirius'le kavuşurken görüyoruz. Dolayısıyla yeni başlangıçlarınız da var. Özellikle ikinci ev konuları üzerinden. İkinci ev de e, burada E, itibarınızın artması, maddi anlamında e, sizi destekleyen durumların çıkması ve bu anlamda yeni başlangıçlarınızın olabileceğini gösterir. Sirius'le kavuşum yapması yine ilahi bir şekilde bunun için destek alacağınızı gösterir. Ve Kuzey Ay düğümünde Koç burcunda olması e, burada hani kaderin sizi destekle, destekleyeceği, yol açacağı manasına geliyor. Önünüzde bir sayfa açacağı manasına geliyor. Dolayısıyla dediğim gibi hem geçmişe yönelik bir hesaplaşmanız, gün, e, hesaplaşma ve gün yüzüne çıkan gerçekler var. Geçmişte özellikle haksızlığa uğradıysanız bütün beşinci ev konuları üzerinden, yani sizin keyfinizi kaçıracak, sizi moral ve motivasyon olarak düşürecek bir deneyim yaşadıysanız bunun ortaya çıkması, bununla alakalı hesaplaşmalar gündemde olabilir ve bir taraftan da kaderin size açtığı yeni bir sayfa var manasına geliyor. Özellikle itibarınızla alakalı sorunlar yaşandı, yaşandıysa geçmişte itibarınızın, onurunuzun artması, özgüveninizin yerine gelmesi manasına gelecektir. Bir kez daha hatırlatmış olalım. Evet, genel olarak bu şekilde. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.